Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu hızlandırıyorum. Ve <clears throat> yani video fikri bulamadığım için bugün yine saçma bir konuyla karşınızdayım. Bugün yaz evi yapacağız arkadaşlar. Ev fikirleri var ve burada küçük bir Hermes görmüş olduğunuz gibi böyle. Burada küçük. Umarım herkese, umarım Hermes'i hak eden kazanır arkadaşlar. Hemen yaz yeri yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle ahşap bir yer yapıyorum. Hemen kısa kısa bir sürü video çekiyorum arkadaşlar. Ama bir sürü video çekiyorum gerçekten. O kadar fazla video çekiyorum ki. Ama şey olmuyor. Yani bazılarını yük- yüklemiyorum arkadaşlar. Böyle güneşli var böyle. Bunları şöyle alabiliriz daha kolay. Ee, hemen ev fikirleri vereceğim, vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunlardan bir tane koymak yeterli. Böyle yatma yerleri. Bunları ayrı bir yere koyacağım. Şu an e, sadık dost yerleri yapacağım arkadaşlar. Sadık dostlarınızı böyle besleyebileceksiniz. Hemen koyalım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Bunları ayrı bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Böyle yaz yeri yaptım. Bundan da koyuyoruz. Ve şimdi e, şöyle sıfır yer çekiminden bir şey yok. Çiftlik sezonu, ondan da bir tane şöyle bir alan yapacağız. E, burayı da nasıl yapalım? Altında da bir dakika, buranın hemen şöyle yanında sepet olsun arkadaşlar. Hemen bahardan bir tane çiçek koyuyorum ve bende geçen videoya göre daha fazla yaz eşyası var. Ve bunlardan da koyacağım arkadaşlar. Moda yok, meslekler. Bulamadım. Böyle bir sürü çiçekli şeyler var arkadaşlar. Onlardan koyacağım. Düz mü bu? Düz. Şimdi düz oldu. Böyle küçük küçük şeylerle dolduracağım. Neden hepsini bir araya topluyorsun? Daha geniş yap derseniz arkadaşlar, diğer tarafları e, uzanma şezlong gibi alanlara koyacağım arkadaşlar. Tam yazlık şöyle bir havuz koydum. Hemen onun yanına da güneşlenme alanları koyacağım. Özel öğeler, temel öğeler. Temel öğelerde de bir şey yok. Kanepeler ve koltuklar. Buradan pencereler. Bir tane pencere koyalım. Artık bunalmışız yani, sıcaktan bir sürü pencere olması lazım. Yaz teması olduğu için bir tane de şu pencereden koyacağım. Koyuyorum arkadaşlar. Ve şöyle tatil sezonundan hemen şezlonglarımızı alıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü çok emek veriyorum. Şöyle açıl kim? Evimde birisi var galiba. Şöyle giriyorum arkadaşlar. Sanırım evimde birisi var. Neyse. Bunlardan biraz daha koymak istiyorum.
Hatta şöyle koyacağım arkadaşlar. Git sen. Açilla diye birisi kim? Evime rastgele geldi. Neyse arkadaşlar. Şöyle koyacağım. Koyuyorum. Bir tane de tablo niyetine koyacağım. Tablo diye e, havaya oturacaksınız arkadaşlar. Tabloymuşçasına koyuyorum. Hatta e, sadık dostlarınız da havada olsun sizlerle beraber. Küçük yıldızlar yapacağım. Arkadaşlar <laughs> birazcık saçma oldu ama gerçekten hoş bir görüntüsü var. Hemen yerleri de kaplayalım. Yerlere de neler koyalım? Bunlara bakıyorum arkadaşlar. Masa. Şöyle şey, sanki sörf tahtası gibi bir vibe aldım arkadaşlar. O yüzden koyuyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Ve bir tane de duş koymak istiyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak. Jacuzzi gibi bir tane duş koyuyorum. Ve o kadar sıcakmış ki artık yani. Koyuyorum arkadaşlar. Bir de mutfaktan su dolabı alsam ama Kuromi için harcayacağım o parayı. Bu yüzden harcamak istemiyorum şimdi. Belki sonra alırız. Vantilatörü nasıl unuturuz? Hemen ondan da alalım bir tane. Şöyle serinletiyoruz arkadaşlar ve işte asıl amaç bunlar. Bunlar arkadaşlar gerçekten yani olmazsa olmuyor. Bitki alanları yapıyoruz. İyice. Kar ile ilgili bu kadar eşyam yoktu arkadaşlar. Yani alınabilecek bir yer falan mı var? Kar eşyaları, güncelleyeceğimiz kar eşyaları var mı? Bunlara yazabilirsiniz isterseniz. Sınıra ulaştık. Hemen ulaştık arkadaşlar. O zaman şunlardan bir, biraz koymak istiyorum. üç tane ondan, üç tane ondan diyeceğim. Sadelik en güzel şeydir. Yani bayağı <laughs> sade oldu yalnız. Bir tane de şöyle bir şey koyacağım arkadaşlar. Ve evimizi geziyoruz. Bayağı yaz evi oldu. Çok hoşlandım ben. Şöyle biz de havada duracağız arkadaşlar. Böyle çıkamıyorum daha. Görmüş olduğunuz gibi havadayız. Bir fotoğraf çekelim. Ve sadık dostumla beraber çekeceğim. Bu yüzden heh, arkadaşlarımız geldi. Şöyle bundan alacağım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle koyuyoruz. Bundan alacağım.
Şöyle ters bir fotoğraf çektim. Ters bir fotoğraf çektim arkadaşlar. Hemen şey yapıyorum böyle emojiler denemesinde daha fazla bir şey alabilirmişim aslında. Ama maalesef olmadı. Hemen beni takip edenleri takip ediyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar ben demiştim sizlere takip ediyorum diye. Y T'de yaparız gerçek hayatta isterseniz. Bayağı bir şey yaparız yani arkadaşlar. Böyle duruyorum. Şöyle bir yaz dansı yapalım. Yaz dansı tam. Senin banyoya ihtiyacın var. Hemen şu tarafa gidelim. Böyle banyo alanlarımız var. Çok güzel oldu. Bir sonraki videoda çekiliş. Çekiliş ne zaman? Çekiliş ne zaman? Ee, arkadaşlar çekiliş ne zaman? Kaç gün sonra olması gerekiyor? Çekiliş arkadaşlar bugün on Ağustos. Normalde arkadaşlar çekilişin e, bir süresi var. on beş beş gün sonra olması lazım. Çekiliş ne zaman? <clears throat> Şöyle yazalım. Bir dakika. Şundan alıyorum. Çekiliş ne zaman? beş gün sonra. Sonra. Sonra iki yüz bir dakika. iki yüz abone. Abone. Tamam. O zamana kadar abone oluruz. Bu iş sayı, isim sayıyla başlayamaz. Ee, ne alaka? Ne saçma bir kural. beş gün sonra iki yüz abone. Ha yani yazmaya çalışıyorum. Şöyle. Sonra. Sonra. Neyse arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kısa kısa bir sürü video çekiyorum ki eğlenin diye. Bunlar da fikir olmuş olsun. Umarım size e, şey yapmışımdır ve bilgilendirme videoları da P K X D'de de çekmeyi düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.